Sıla şimdi bizlerle olacak. Sahneyi Sıla'ya.
Herkese merhaba. Ben konuşmama başlamadan önce minik bir itirafta bulunmak istiyorum. Bu konuşmayı hazırlarken önce yapay zekadan yardım aldım. Artık yapay zekayı her şeyde kullanıyoruz. Fakat bazı şeyler o kadar da kolay olmuyormuş. Bu konuşmama Sıla bu çok ruhsuz olmuş, dizi olsan izlenmezsin tepkisini aldım. Haklılardı. Ama yapay zekanın da böyle bir iddiası yok. Ee, düşündüm, annemi aradım. Dedim ki anne böyle bir durum oldu, hikayeyi kurtarmamız lazım dedim. Oturduk, baştan yazdık. Benim hikayem hastane koridorlarında başladı. Çocuk romatizması nedeniyle sık sık tedavi görüyordum. Bu süreçte annem de benim yanımda olur, bir yandan da kendi hayallerinin peşinden koşardı. Ben liseye giderken annem önce ilkokul, sonra lise eğitimi tamamlamak için ders çalışıyordu. Hastane koridorlarında defterlerimizi açar, testlerimizi çözerdik. O zamanlar ileride ne olmak istediğime dair hiçbir fikrim yoktu. Tek gündemim sağlığımdı. Fakat üniversite zamanı geldi ve İstanbul Üniversitesi'ni kazandım. Tahmin edin ne oldu? Annem de aynı yıl aynı üniversiteyi kazandı. O çocukken okutulmasına izin verilmemiş bir kadındı. Ama pes etmemişti. Şimdi hayallerimizi birlikte gerçekleştiriyorduk. Üniversite hayatı büyük bir değişim. Ama hayat beni beklenmedik anlarla şaşırtacaktı. İşte o anlardan biri bavul hikayem. Yarı yıl tatilimde ailemin yanına gitmek için iki ağır bavul elimde yurttan çıktım gidiyorum. Tam yokuş aşağı gidiyorum derken bavullar elimden fırladı. Arabalar korna çalıyor, insanlar bavulları durdurmaya çalışıyor, ben de peşlerinden koşuyordum. O an sadece komik bir anıydı. Ama anladım ki yıllar sonra resmen hayatımın bir minik bir provasıydı. Hayatım tıpkı o bavullar gibi bazen yoldan çıkıp savrulacaktı. Peki ya siz? Hiç beklenmedik bir anda hayatın sizi savurduğunu hissettiniz mi? Ben hissettim. Üniversiteden sonra ne yapmak istediğimi bilmediğim için kendimi savrulmuş halde buldum. Çok düşünmeden insan kaynaklarında çalışmaya başladım. Bir yandan da yüksek lisansa girdim. Ama içimdeki Sıla ileride ne olmak istiyorsun sorusunu bastıramıyordum. Tam bunu düşünürken iki tane burslu eğitim fırsatı çıktı karşıma. Biri oyun akademisi, diğeri pazarlama mikromaster'ı. Ama büyük bir sorun vardı.
Kod bilmiyordum ve İngilizcem anlarsınız işte. Ya anlıyorum ama konuşamıyorum seviyesindeydi. Bu sorunları bilsem de başvuru yapmak istedim. İkisini de burslu bir şekilde kazandım. Ama asıl hikaye ondan sonra başladı. Bilerek kaydolduğum eğitimlerle resmen savaşıyordum. Pes etmek istedim. Ama bunu kendime bir türlü yediremiyordum. Düşündüm, elimden gelenin en iyisini yapmaya karar verdim. Yüksek lisans tezim için yüzlerce mülakat yaptım. Hatta anketimi çözmeleri için bazı adaylara çikolata dağıttım. Hiç yanlış duymadığınız çikolata. Oyun Akademisi'nde yüzlerce video izledim. Kod yazamazsın, mühendis değilsin, yapamazsın diyenleri dinlemedim. Projemi tamamladım. MicroMaster'da ise her ders öncesi saatlerce İngilizce çalıştım. Hemen İngilizce konuşamazsın, dersleri anlamazsın diyenlere inat MicroMaster'ı tamamladım. Ve işte o an fark ettim. Ben hiç pes etmemiş bir annenin kızıydım. Bu eğitimler hayatımda yeni kapılar açtı. Oyun Akademisi'nde daha oyun karakterini sağa sola zorla götüren ben, oyun sektöründe işe girdim. Analizler yaptım, oyun tasarladım. Zar zor İngilizce konuşarak tamamladığım MicroMaster sayesinde ise dijital pazarlama öğrenmiştim. Ve bu eğitim bana yeni mesleğimin anahtarını verdi. Şu an dijital pazarlama yöneticisi olarak çalışıyorum. İnsan kaynaklarından oyun tasarlamaya, oradan da dijital pazarlamaya uzanan bu yolculuk bana hayatın ne kadar beklenmedik olabileceğini gösterdi. Ve en önemlisi hiç pes etmedim. Her zaman elimden gelenin en iyisini yaptım. Tüm bu süreçte bana en büyük ilham veren kişi annem oldu. O çocukken okuma hakkı elinden alınmış bir kadındı. Ama mücadele etmişti ve hayallerinin peşinden koşmuştu. Bana sadece diploma almayı değil, gerçekten öğrenmeyi, mücadele etmeyi, olmaz denileni oldurtmayı öğretti. Bugün burada bavullarımı kendim taşıyabiliyorsam, yokuşlara çıkabiliyorsam bunu annemden gördüğüm azme borçluyum. Unutmayın, her zorluk sizi siz yapan bir hikayenin parçası. Ve bu hikayeyi nasıl yazacağınız tamamen sizin elinizde. Teşekkür ederim.